<laughs> Minglaba.
Mahaba.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Abi videomuza hoş geldiniz. Hadi marketimize girelim bir bakalım sağ olsun. Bak kuyumcudan başladı. 15 dolara falan çakma altınlar falan var. Minglaba. Bak burada kozmetik ürünleri satıyorlar. İçeride baya böyle insanlar normal en ucuz alışverişlerini yapabiliyor. Kırtasiye ürünleri. Bu ablalar dileniyor. Bak şu pembeler kadın monk. Yani kadın dilenci benim. <laughs> Abartmıyorum o kadar da. Burada asker ürünler falan var. Şöyle girelim. Kadınlar gün içerisinde gidip sürekli böyle şeyi sallıyorlar. Ondan sonra para alıyorlar milletten. Yemek falan alıyorlar. Öyle. Kumaşçısı var. Her şey var burada. Sütyencisi, yüncüsü. Ha. Sucuk sosis satıyor bu abla da. Size var. Bak abi şu gömlek 12.500 kaç tane? Bir tane. How much all?
Which size do you want?
Actually I saw the price. This is for one or all?
No, this for one. Each for one, each is 2,500 kyats.
Five for one. It's like a $10.
Yes.
Ah, okay. Thank you bro. Thank you.
Yes.
I'm recording you for YouTube. <laughs> Abi bir tane gömlek 10 dolar. Biraz pahalıydı. Belki toptandı da o tek söyledi, bilmiyorum. Fiyat öyleydi yani. Baya burası halk AVM'si ya.
How much? 1000. Name?
Yeah.
<laughs> Okay. Üstüm var. Jackfruit aldım. Durian dedi de o jackfruit abi, bilmiyorum. Burada da varmış zaten. Jackfruit. Ha, bu jackfruit Asya'da en sevdiğim şeylerden biri zaten. Tatlı. Çekirdeği var, içi boş bir şey böyle. Bravo. Kokonatlı değişik yemekler de var burada. Şunu hiç anlamadım. O da meyve herhalde. Burası kat kat çıkıyor. En üste çıkalım bakalım. Buralar biraz gıda. Çikolata falan toptancı gibi yani. Sarıp sarıp satıyorlar. Tuvalet de var bak. Paralı oda. Orada da var. Ve burada böyle sokak yemekleri de meşhur. Noodle, hemen salata bir şeyler karıştırıp koyuyor. Yani böyle 70 sente, 50 sente yemek bulabiliyorsun burada. Şurada toptancı şey var. Susu'yla Tuktuk'a Mehmet'in çocuklara oyuncak alacaktık. Buraya çağırayım da buradan alalım. O gelsin buradan alsın. Bir de öyle çok eski ahşap satan yerler var. Bak şu. Gerçi ahşap dedim de ahşap şeylerin içinde bir şeyler satan var ya. Un, mısır falan. Kovalarda. Bayağı toptancı marketteyiz yani. Toptancı bir AVM. Yine küçük yemek yerleri böyle ayaküstü. Burada çoğunluk kapalı ya. Her yeri kapatmışlar. Bir tek ben dolanıyorum böyle burada. Her şey kapalı. Bak, Müslüman bir abla da var. Onu da çekeyim. Geziyor. Burası Aktar baharatçı. Merhaba. Burası Aktar. Bu Monk ablayı da 35 kere çektim. Monk dedim anladı. Burada Hintli, Pakistanlı falan insanlar da var. Satışlar yapan. Birlikte bak şu abi mesela. Biraz daha ten rengi koyu yani, anlayabilirsiniz. Burada topluca birlikte bir şeyler satıp birlikte yaşayabiliyorlar yani. Bir sıkıntı yok şehir içlerinde.
Burası terzi bölümü yani her şey var burada. Bulabileceğiniz her şey. Bu arada kayboldum, aşağı inelim. Şu orta taraftan falan herhalde. Burası çok yakın. Şu orta şöyle bir şeydi galiba. Ablalar dikiyor. Ha, burada bir de duvar köşelerine kusma diye bir şey var. Adamlar bayağı tükürüyorlar yani böyle sağa sola. Şu turuncu kırmızı renkli şeylerin hepsi tükürük yani. Şuraya baksana, adam geçerken köşeye yapıştırıyor ya. <laughs> Çıktım, ne ararsam var. Bir de sokağın karşı tarafı da bayağı market yani. Aynısını taşırmışlar artık karşı binaya. One chat. One chat. One.
100.
One. One. Thank you, thank you. System var. System var. 100 diyor. Fiyatlar uygun aslında. Burası da meyve pazarı bildiğin. Hatta turistler falan da var. Alıyor yani bir şey. Hi. Mouse. <laughs> Can I record something sometime? Can I video? Okay. <laughs> Minglaba. So this is the food court.
No, yeah, this is also food court.
But it's kind of sweet, right? Sweet dessert. Bu arada monklar öğle yemeği için yemek topluyor. This is Tanaka. Tanaka, right?
Yes,
Tanaka. Bunlar Tanaka. Manglava.
Do you like noodles?
Yeah.
No, no, no.
They will bring. Okay. What's it?
Soup. Fish soup.
Fish soup.
Yes.
Okay. Balık çorbası.
We call that abu shabu.
Apuşabu.
Yeah.
<laughs> Apuşabu'ymuş bu da. Could you say again?
Multi.
<laughs> Okay. It's just noodle with chicken. What is in inside? Noodle and chicken or meat or...
No, this is vegetarian.
Ah, vegetarian noodle.
Yeah.
How about this? What is it?
I don't know that.
<laughs> Ah, looks nice.
That's multi.
Looks nice. Okay. I will eat. Güzeldi abi. Noodle tavuksuz, hiçbir şeysiz, sadece vejetaryen ama güzeldi. Bu da balık çorbası. Zaten salatayı hep yanında veriyorlar şurada acısıyla birlikte. Myanmar yemekleri güzel yani. System var.
အခုရေခဲမုန့်ပဲနာရ
Bu arada fiyatı 700 kyattı. How to say kyat? Chat? Kyat?
Okay.
Money, yeah. Myanmar money. Chat or kyat?
Check.
Chat.
Check.
Chat.
Yeah.
Chat'miş abi. 700 chat. 3 lira. 3 liradan daha az. 2,5 lira yapıyor tam. Abi şöyle bir tatlı deneyeceğim. What's the name?
I double call. Huh? Jalebi.
Jalebi.
Yes, India food.
Indian.
Food.
Şekerli. <laughs> Jalebi. Thank you. I didn't like. Which one is good? Is it same?
No?
Which one do you like? You like?
The most I like it. This time.
This one?
Yeah.
Let's try. Do you wanna eat?
Do you want to eat?
You?
No? You can try it.
Ah.
I'm not
<laughs> Thank you.
အဲ့ဒါပါ
It's cake, I think, right? Cake.
Yes, it's like it.
Bu havuçlu kek bu.
Do you like it?
Try.
No?
It's nice. I will try this one.
Let's go. <laughs> Normalde yemezdim de. Şey değil mi? Güzel lan. Bizim lokum gibi kek de zaten cevizli kek yani. Can you say again what's the name? Tut?
Kun the tree.
Kuntadway.
Yeah.
Aa, o tükürdükleri şeyin adıymış. Kuntadway. Biz betel nut diye biliyorduk.
Jeju Konya.
Aa. Are you okay?
Yeah.
Yeah.
Yeah. It's Tibomi.
Dipomi.
Yes.
Dipomi. Son kralın ismi Dipomi. So he was living there.
Tibomi is takes to China.
To Thailand.
Yes. His king killed
From Thailand.
to in Thailand.
Ah, I see.
Yeah.
And
My country is not kingdom. Now presidency.
Ah, now is democracy.
Yes.
Myanmar'da demokrasi var bak.
Chinese music.
Chinese.
Yeah. Huh. Huh?
Bu arada burası Myanmar'ın son kralının kalesiymiş. Böyle boylu boyunca baya böyle kilometrelerce bir kale yani, böyle haritadan baya gözüken şu hendeğin kazılı olduğu bir bölge. Son kral işte burada öldükten sonra İngilizler ele geçirmişler burayı. Ondan sonra demokrasi gelmiş. Zaten kendi adamlarını atamışlar. O yüzden ondan sonra hala demokrasiye devam ediyor. Biz de şimdi tekrar binip gideceğiz motorla. Ah, thank you so much. Thank you so much. Oh.
Yeah.
Nin,
Tanda.
what's the name? What?
Lin Tanda Ah.
Lin Tantao. Lin Tantao. Thanks so much. Nice to meet you. Thanks so much.
Yeah. You're welcome.
Take care. Okay. Bye bye. Kız beni kaldığım yere kadar bıraktı ya, sağ olsun. Abi size bugün Myanmar'da market, birkaç fiyat, lokal yemekler, Myanmarlı bir kızla buluşup lokal bir hayat içerisinde nasıl yaşandığını göstermeye çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yorum atın. Hoşça kalın. Bay bay.